Evet, şu konuyu bir detaylı inceleyelim ya. Esnaf muafiyet belgesi nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Aldıktan sonra Etsy mağazamıza bunun bilgileri nasıl girilir? Vergi oranı nasıl hesaplanır? Faturası nasıl kesilir? Muhasebesi nasıl tutulur? Avantajları nelerdir? Bütün aklımıza gelebilecek soruları güncel mevzuata göre cevaplandıralım ve artık bu mevzuyu bir kapatalım. Bir daha da <laughs> soru gelmesin artık. Çünkü çok soru geliyor. Hep farklı farklı alt başlıklarda geldiği için de çok yorucu oluyor. Tek tek hepsini cevaplamak. Onun yerine artık video linki göndermek istiyorum. Daha kolay olsun diye ve dinleyen için de tek bir yerden bütün soruların cevapları bulunabilsin diye. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu bir belirteyim. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Esnaf muafiyet belgesi almanızı. Onun yerine doğrudan şirket kurmanızı tavsiye ediyorum. Ama hayır, ben illa da bu belgeyi almak istiyorum diyenler için bu podcast'i çekiyorum. Neden tavsiye etmiyorum? Belli bir hasılata ulaştıktan sonra bu belgenin geçerliliği ortadan kayboluyor ve şirket kurmak zorunda kalıyorsunuz ya zaten. Şirketi de ne kadar erken kurarsanız o kadar iyi ya. Hani bir marka oluşturuyorsunuz ya zaten. Uzun vadeli düşünüyorsunuz ya. O yüzden bence uğraşmaya gerek yok. Ama ev hanımı olabilirsiniz. İşte evden üretim yapıyorsunuzdur. Çok da uzun vadeli hedefiniz yoktur. Çok özgüveniniz yoktur vesaire vesaire. Sebebi her ne olursa olsun, eğer esnaf muafiyet belgesi alma konusunda kararlıysanız işte tamam, bu podcast size göre. Burada bütün soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Ben daha önce bu belgeyi hiç almadım. Aktaracağım bilgiler tecrübi bilgiler değil, danışmanlık verdiğim mağazalardan ve arkadaşlarımdan edindiğim bilgiler. Bu podcast içinde özellikle bazı soruları sordum ki, cevapları aldım ki güncel konularda yanılmayayım diye. Teyit de ettim. İnşallah bir hata yapmayız ve bütün detaylarla toparlayabiliriz. Şimdi öncelikle belge alma sürecine bakalım. Bu belgeyi nasıl alıyoruz? Eğer evinizde el emeğinizle ürün üretiyorsanız hali hazırda devlete bağlı olarak vergi muafiyetinden faydalanabilirsiniz. Böyle bir imkan vermiş devletimiz bize. Şimdi burada ilk <laughs> sorumuza gelelim. Ben dijital ürün üretiyorum. Bu da buna dahil mi? El cevap. Mevzuata göre hayır. Çünkü el emeğin tanımlanmış mevzuatta ve dijital ürün buna girmiyor.
Ama dijital ürün sattığı halde <laughs> esnaf muafiyet belgesi alan arkadaşım var diyorsun değil mi şu an? Evet var. Oluyor. Türkiye'de böyle şeyler oluyor. Ben şu an mevzuata göre konuşuyorum arkadaşlar. Mevzuata göre alamazsınız. <laughs> Ama pratikte alabilirsiniz. Nasıl oluyor bu işler? Vallahi bilmiyorum. Nasıl olduğunu gerçekten bilmiyorum. Yine de <laughs> birkaç taktik vereceğim ama. Hani bilmiyorum dediysem o kadar da değil. Şimdi mevzuata göre yine ilerleyelim. Nasıl alınır? ivd.gip.gov.tr'ye giriyorum. Başvurular bölümünden esnaf muafiyet belgesi başvurusunu seçiyorum. Buradaki formu dolduruyorum. Bir iki gün sonra kontrole geliyorlar. Siz gerçekten evinizde işte bu işleri yapıyor musunuz diye kontrol ediyorlar ve belgenizi veriyorlar. Alternatifine doğrudan siz gidiyorsunuz, online işlerle uğraşmıyorsunuz. En yakın vergi dairesine gidiyorsunuz. Ben esnaf muafiyet belgesi almak istiyorum diyorsunuz. Aynı formu yine size doldurtuyorlar. Bir iki gün sonra geleceğiz diyorlar. Geliyorlar evinize. Kontrol ettikleri şey şu oluyor. Formunuzda doldurduğunuz bilgileri evde tetkik ediyorlar. Gerçekten o bahsettiğiniz ürünü üretiyor musunuz mesela? Şimdi mevzuat böyle. Ama Türkiye gerçeklerinden bahsedelim. Şu var mesela. Hiç kontrole gelmediler. Direkt belgem geldi diyen var. Forma başka bir şey yazdım. Halbuki ürettiğim ürün başka bir şey. Yine de belgemi aldım diyen var. Ben Canva'dan dijital ürün tasarlıyorum ama belgeyi aldım sorunsuz diyen var. Bir şekilde oluyor. Nasıl oluyor? Bu biraz sanırım anladığım kadarıyla şeyle alakalı. Biraz vergi dairesinin anlayışlılık oranıyla alakalı gibi görünüyor. Başka bir açıklaması yok. Ya da bazı arkadaşlar, bazı ahlaksız arkadaşlar şöyle yapıyormuş. Mesela başvururken diyor ki benim annem örgü örüyor. Bu ürünleri satmak istiyorum. Bir Etsy mağazası açacağım. Bu yüzden bu belgeyi almak istiyorum. Eve geliyorlar görevli arkadaşlar. Bakıyorlar evde örgü ören bir anne var gerçekten de. Aa doğruymuş diyorlar ve belgeyi veriyorlar. Sonra arkadaş <laughs> bu belgeyle Etsy mağazası açıyor. Ama o annesinin ördüğü ürünler yerine yanlışlıkla dijital ürünleri yüklüyor. Sonra vergi dairesi bu işin peşine düşüp ya bu çocuk geçen ay gelmişti bizden belge almıştı örgü diye. Acaba gerçekten örgü mü satıyor yoksa bilmem ne mi diye dert edinmediği için de sorunsuz bir şekilde bu işi yapıyor. Olay böyle oluyor maalesef. Maalesef.
Evet, <laughs> yeterince açıklayıcı oldu herhalde. Şimdi alma sürecini geçelim. Yani aldığımızı varsayıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu belge geldikten sonra ne oldu? Bize faydası ne? Yıllık toplam ciromuz, yıllık toplam ciromuz, kar değil, ciro. 1.580.000 TL'ye ulaşana kadar gelir vergisinden muafız. Yani ortalama 1,5 milyon diyelim yaklaşık. Yıllık 1,5 milyon ciroya kadar gelir vergisi vermiyoruz. Hani normal diğer şirketlere farklı olarak biz vermiyoruz. Çünkü muafiyet belgemiz var. Bunu geçersek diyelim 1,6 milyona ulaştı yıllık. Belge iptal oluyor ve şirket kurmanız gerekiyor. Ama zaten bu belgeyi almayı düşünüyorsak büyük ihtimal bu yıllık 1,5 milyon ciroya ulaşamayacağımızı varsayıyoruz ki bu belgeyi almak istiyoruz. O yüzden sorun yok. Aldık belgemizi. Orada bir vergi numarası tanımlandı bize. Hani şirketlerde de oluyor ya vergi levhasında vergi numarası. Sizde de bir vergi numarası var. Bunu normal şirketler nasıl vergi numaralarını giriyorlar ya mağazada. Nerede giriyorlar? Ayarlar, finans, Legal and Tax Information diye bir kısım var. Oraya giriyoruz. Tax Identification Number alanına vergi numaramızı başına TR koyarak giriyoruz. Aynı bir şirket gibi. Bu şekilde Etsy bizi resmi bir satıcı olarak tanıyor ve ileride yaşayacağımız ödeme engellerinin önüne geçiyoruz. Ayrıca Payoneer veya Wise gibi bir site kullanıyorsa, hani banka değil de Payoneer hesabı tanımladıysak ekstra ona da tanımlamayı unutmuyoruz bu vergi numaramızı. Vergi numaramızı da ekledik Etsy'ye. Peki tahakkuk edecek vergiyi nasıl hesaplayacağız? Maliyet hesabı yaparken. Eğer belge sahibiyken biraz önce bahsettiğim o sınır var ya, 1.580.000 TL'lik sınır var ya yıllık ciro. Bunun altında kalıyorsak zaten gelir vergisi yok. Bunun dışında Etsy'den veya başka platformdan nereden satış yapıyorsak artık, yani hem Etsy'den hem Shopier'den de yapıyor olabiliriz. Fark etmez. Buradan kazandığımız para hani banka hesabımıza yatıyor ya, %4 stopaj kesiliyor otomatik. Bu, siz bir şey yapmıyorsunuz yani, %4 kesiyor banka.
Bu stopaj doğrudan bankanız tarafından yapılıyor. Bunun dışında ayrıca bir beyanda bulunmanıza, fatura kesmenize falan gerek yok. Stopajı verdiğinizde kalan o %96 sizin vergilendirilmiş kutsal kazancınız. Ne yapıyorsanız yapın <laughs> o parayla. Helal para o, tamam mı? Bitti, o kadar. Dikkat etmemiz gereken şey 1.1 milyon 580 bin TL'yi geçmemek yıllık. Yani bu belgeyi alırken bir hesap, banka hesabı beyan ettik ya vergi dairesine. O hesaba gelen paradan, Etsy'den zaten otomatik kesecek. Fatura derdi yok, gelir vergisi derdi yok, muhasebeci ücreti yok. Bunlar güzel şeyler elbette. Yani fatura kesme durumu yok arkadaşlar. Tamam mı? Böyle bir sıkıntımız yok. Ama yine de hani fatura değil de muhasebe takibi adına kendiniz için, yani devlet için değil de satış dökümlerinizi, alış dökümlerinizi saklarsanız, bunları bir Excel'de tutarsanız sizin için faydası olur. Vergi için söylemiyorum bunu. Kendi muhasebeniz için, ön muhasebe için. Evet, eğer el emeği ürünler üretiyorsanız esnaf muafiyet belgesi ilk adım için, ilk adımda sadece ama ilerisi için asla değil, iyi bir başlangıç olabilir. Muhasebe ücretinden kurtulursunuz. Bir şirketin hiç satış yapmasa bile her ay ödemek zorunda olduğu bazı böyle değişik vergi çeşitleri var. Onlardan kurtulursunuz. İşte bir yer tutmak zorunluluğundan kurtulursunuz. Evet, bunlar güzel. Ama ben hani dedim ya podcast'ın başında, ben yine de şirket kurmanızı tavsiye ederim. Çünkü markalaşma sürecine ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi dedim. Ama yok, ben bir sene kendimi denemek istiyorum diyorsanız da evet, elbette güzel bir imkan bu esnaf muafiyet belgesi. Küçük üreticiler için, yeni girişimciler için devletimizin tanıdığı bir imkan, elbette yararlanmakta fayda var. Bunun dışında ekleyeceğim pek bir şey yok çünkü aldığım, şimdiye kadar bu konuyla ilgili aldığım genel sorular bu yöndeydi. Yine de buna rağmen hala video altına şu sorunun yine geleceğini biliyorum. Yani peki dijital ürünler için alabilir miyiz diye. Ya biraz bahsettim ya arkadaşlar. Yani bazı şeyleri çok detaylı anlatmam uygun olmaz. Alanlar var. Bazı ahlaksız arkadaşlar yanlış şeyler yapıyorlar. Maalesef böyle uygulamalar var. O şekilde alıyorlar. Bilmiyorum artık sizin karar. Yanlış şeyler yapmasak daha iyi. Her şeyi kitabına uygun yapsak daha iyi. Yani kitabına uygun neyi? Mevzuata <laughs> göre dijital ürünler esnaf muafiyet belgesi alamıyorum. Ha, o zaman alamıyormuşum deyip almamak yani. Böyle mevzuat böyle diyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.